Deprem bölgesinde arama kurtarma çalışması yapan ekipler acı dolu hikayelerle karşılaşıyor. Antakya'da enkazdan cansız bedeni çıkarılan Ayşegül Çin isimli genç kızın çantasından bir miktar altın ve parayla vasiyet gibi bir not çıktı. Notta "Bana bir şey olursa bu altınlar anneme teslim edilsin" yazıyordu. Ancak genç kızın annesi de aynı enkazda hayatını kaybetmişti.
Vasiyet.
Vasiyet mi yazmış?
Bir dakika, ben okuyayım.
Bir saniye okuyabilir miyiz?
Evet, annesi, annem de içeride olduğu için annem de ölmüş.
Bana bir şey
Annem de ölmüş.
Ayfer.
Öleceğini biliyormuş gibi altınlarını ve parasını bir çorabın içine koydu, vasiyetini yazdı. 6 Şubat'ta meydana gelen korkunç depremde hayatını kaybetti.
De ölmüş.
Bana bir şey olması durumunda çantadakilerin hepsi annemindir.
Annem de ölmüş.
Ayşegül Çin.
Annem de içeride.
Bunlarla hac ve umre için kullanılmasını isterim demiş.
Ayşegül Çin, Antakya Odabaşı Mahallesi'ndeki Süleyman Mutlu Apartmanı'nda annesi Meryem Çin'le yaşıyordu. İkisi de depremde çöken binanın altında kaldı. Anne kızın cenazesini İstanbul'dan bölgeye giden Bahçelievler Belediyesi arama kurtarma ekipleri çıkardı. Ayşegül Çin'in yanında çantası da vardı. İçinden çıkan not herkesi duygulandırdı.
Ne yazmış? Vasiyet.
Vasiyet mi yazmış?
Bir dakika, ben okuyayım.
Bir saniye okuyabilir miyiz?
Evet, annesi, annem de içeride olduğu için annem de ölmüş.
Bana bir şey
Annem de ölmüş.
Çantanın içinde bir çorap, çorabın içinde de altın ve bir miktar para vardı. Bir de not çıktı. O notta Ayşegül'ün vasiyeti yazılıydı.
Evet, annesi, annem de içeride olduğu için annem de ölmüş.
Bana bir şey olması durumunda çantadakilerin hepsi annemindir.
Annem de ölmüş.
Ayşegül Çin.
Annem de içeride.
Bunlarla hac ve umre için kullanılmasını isterim demiş.
Ayşegül Çin çantadan çıkanların annesine verilmesini istemişti ancak anne Meryem Çin de depremde hayatını kaybetti. Genç kızın çantasından çıkanlar abisi Hüseyin Çin'e teslim edildi. Kurtarma ekibinin elini öpen acılı abi, altınlar abimin çocuklarına gidecek dedi.
Dışarıda gözüken olan abimin çocuklarına gidecek olan Sedat Aycan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.